Arespazar kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler bugün al sat videomuzun ikinci bölümünü çekeceğiz. Güzel karlar ettik. Güzel itemler aldık, sattık. Tabi her şeyden önce ne yapmanız lazım? Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz sizden ricam bir like'ınızı alırım. Sonuçta bu emek hepsi sizin için. Yani bu kadar videolarla uğraşıyoruz beyler. Bir like'ı eksik tutmazsınız inşallah. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz şimdiden. Allah'a emanetsiniz. Şimdi biz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 550 M'den artı 3 sas alacağız arkadaşlar. Şöyle kendisine 5 tane gold bar teslim edelim. Açıdan bunu da herhalde hediye veriyor arkadaşımız. Şöyle bir de 50 M'de üstüne para verelim. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Ben yeni item aldığımda tekrar size gösteririm. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane artı bir Heros vardı. Bunu 90 M'ye arkadaşa teslim edeceğiz. 70 M'e almıştık. 20 M karla satıyoruz. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Buradan da kendisine sevgiler olsun. I am Guard of Anka. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ben yeni itemler sattığım zaman size tekrar videoyu açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Şimdi şu arkadaşımızdan toplu bir item alacağız. 310 M'e. Bunlar pazarda satılır. Bizim için önemli olan bu satışı 350 ile 4 GB arası. Diğer takıların hepsini de bize hediye olarak veriyor kendisi. Tanıdığımız bir arkadaşımız oyundan şu an Sirius'ta oynuyor. Bundan ona selam olsun. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Şimdiden ona devamı, takıların devamı var. Magic Hammer var. Deco var. 3 tane bus var. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet. Ben yeni item aldığımızda tekrar size gösteririm. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 550'den aldığımız SAS artı 3'ü 6 GB'ye arkadaşa teslim edeceğiz. Şimdi bir gelsin. İyi ki varsın Eren nikli arkadaş. Geliyor şu an kendisi. Ona teslim edelim.
Şöyle trade'e atalım arkadaşlar. Artı 3 sas 50 M karla verilmiştir. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun. Ben başka item alıp sattığımızda tekrar videoyu açarım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Evet beyler, şimdi işten geldim. Yan çarımızda artı 7 Rahoya vardı pazarda. Rahoya'yı çekmişler. Ben bu Rahoya'yı videolara başlamadan önce almıştım. Onun alış videosu yok. Onun için üzgünüm, kusura bakmayın. Size ilk videoda göstermiştim itemleri zaten. 200 GB civarı item var elimizde diye. Bu videoda o item de vardı. Şimdi onun resmini ben ekrana yansıtacağım. Ondan da 897 M para gelmiş. 825'e almıştık. 72 M bir karımız olmuş. Çok güzel bir kar ettik ondan. Onu da şimdi hanemize ekliyoruz ve videoya devam ediyoruz. Ben başka item alış satışlarını size tekrar göstereceğim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Şöyle bir gold bar yerleştiriyoruz. Bir de 90 M arkadaşa para verelim. Artı 8 Rep 5 DS arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Videodan da ona selamlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Yeni itemlerde tekrar açarım kayıt. Evet beyler, şimdi artı bir LKP'miz vardı. Eski itemlerden o da. Bir GB almıştık. Onun da maalesef videosu yok. Çünkü yani videolara biliyorsunuz. Belki burada çok zikrettim ama yeni başladığımız için onu da bir GB almıştık. Pazara 140 M attık. 135 M 800K gelmiş. Oradan da 35 M 800K bir karımız var. Onu da hemen haneye kar olarak yansıtıp üste yazıyoruz. Beyler, videoları beğeniyorsanız sizden ricam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü yani bunlar çok emekle çekiliyor bu videolar. Sanıldığı kadar kolay değil. Gerçekten çok zor oluyor. Hele bir de Ares pazarında. Ares pazarı normal yeni serverlar gibi değil. Çok sabır isteyen, videoyu çok zorlayan bir server. Ama oturaklı iyi bir server yani. Onu ben size söyleyeyim. Ben yeni item alıp sattığımda tekrar kaydı açacağım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi 230 M'ye Mage, Krokol ve ondan sonra bir de donluk alacağız arkadaşlar. Bu arkadaşımızdan 230 M no rep. Kendisini de görebilirsiniz.
Arkadaşlar da hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet arkadaşlar, şimdi deminki arkadaştan bir de Dual Emir Ring artı 3 alacağız. 215 hemen. Normal GB'miz yok. Bar vermek zorunda kalıyoruz. Bekliyoruz. Kilidini açsın. Geldi arkadaş. Şöyle 2 GB artı bir de 15 M vereceğiz. Dual Emir Ring artı 3 arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Ben yeni item aldığımda veya sattığımda size gösteririm. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Aynı arkadaştan bir de Glass Belt 0 alacağız. 35 M'den. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aldığımız imirlerin 135'te pazarda hani 270 M satışı desem. Glass Belt'in satışı 50 M. Ondan sonra Krovas RB sadece pazarda 190 M var. Kolluğun da RB 100 M var. Hani ikisini de. Evet arkadaşlar, 215 M'den aldığımız dual imir ringlerin bir tanesini arkadaşa şimdi teslim edeceğiz. Şöyle 125 M'den tanesini. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Buradan da hanemize hemen hesap makinesini bir açalım.
Anne yaptı.
Siyah.
Vallahi öğretmen dedi bana.
Zeynep'ciğim saçın siyah.
Kahverengi dedi öğretmen.
Hayır, senin saçın siyah.
Vallahi kahverengi.
Bir tanem senin saçın siyah.
215'e almıştık bölü 2 107.5'a gelmiş. Eksi 125 M dedikten sonra 17.5 M kar ekliyoruz hanemize. Bu arada 35 M'e aldığımız glass belt'i de 58 M 200K gelmiş. Onu da bir hesap edelim şöyle. 58 M diyelim biz buna. Eksi 35 M de burada. 23 M de böyle bir karımız var arkadaşlar. Artı 17.5 40 M 40.5 M bir karımız var beyler. Çok güzel olmuş. Ben yeni item satışlarını da size tekrar gösteririm. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Evet beyler, işten şimdi geldim. Yan çarımızda artı 3 elf ringimiz vardı. Bu eski aldığımız itemlerden. Bunun maalesef kaydı yok. Hani daha önce size göstermiştim videolarda belki. İlk videomuzda. Elimizde 200 GB yakın olan itemlerden olduğu için. Biz de videolara yeni başladığımız için onun kaydını aldım. 5 GB almıştık. 625 M pazara attık. 606 M 250K geldi. Onun da KSC'sini ben aldım. Şimdi onu da göstereceğim size. 106 M 250K çok güzel bir kar geldi. Yani sevindirici, gayet güzel. 106 M çok güzel bir para. Ben yeni itemler aldığımızda tekrar size göstereceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsin. Evet beyler, şimdi artı 8 Raptor'umuz vardı. Bu da yine eski itemlerden. 135 M pazara atmıştık. Onu da 1 GB'den aldık. 135 M atmıştık. 130 M 950K para gelmiş. Buradan da bize hanemize 30 M 950K para ekliyoruz. Beyler belki hani videolarda inanmayacaklar vardır. Yani belki sallıyordur diye de. Yani kusura bakmayın tabi. Daha önce bunların kaydı olmadığı için üzgünüz ama ettiğimiz karları da size göstermek mecburiyetindeyiz. Yani ben bu pazarı zaten uzun süredir yapıyorum. Beni yakından tanıyanlar bilir. Yalana dolana da gerek yok. Çünkü insanlar kandıracak bir şey yok. Biz sadece ettiğimiz karları insanların da görmesini istiyoruz. Pazara teşvik amaçlı da olsun. Çünkü herkes kendi ekmeğini yer sonuçta. Biz kimseye pazara gelmeyin yapmayın. Pazar sabır işi. Yapabilen buyursun gelsin yapsın. Eğer ki yardımcı olabileceğimiz konular varsa bize ulaşsınlar. Yardımcı da oluruz. Hani kimseye pazar alemini göstermeyeceğiz diye bir kaide de yok. Çünkü herkes kendi rızkını yer. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
Hiçbir zaman gözümün önünde adam benden düşük fiyata item koyduğunu bilirim. O itemin hani benim itemim ondan önce satıldığını gördüm. Hani o yüzden herkes kendi rızkını yer. Yardımcı olabileceğimiz arkadaşlar varsa gelsin yardımcı olalım. İtemlerini al satını da yaparız gerekirse. Pazarda vakti olmayan arkadaş varsa bize ulaşsın. Hani gerekli teminatları verelim onlara. İtemlerini biz ufak karlarla alıp satarız da sıkıntı değil. Yeter ki yani insanların gönlü olsun. Bizim amacımız gönül yapmak, gönül yıkmak değil. Sonuçta burada bir emek veriyoruz. Tabii ki biz de bir karlar edeceğiz. Etmeyeceğiz değil. Çok fazla konuştum. Kusura bakmayın artık yani biraz dilime vurdu açıkçası. Ben yeni item alır satarsam veya herhangi bir şey yaparsam tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Toplam 355,5 M bir kar elde ettik. Gayet güzel bir kar. İlk videoda 53 M'lik bir karımız vardı. Onun hemen hemen yani bir 6-7 katı bir kar ettik. Bence gayet güzel. Beyler videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonuçta bu videolar hepsi sizin için yapılıyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Selametle.